Ne güzel bir sözdür. Seda Sayan'a güzel eğiliyor. Mevlam yedinci evliliğine hazırlanıyor Seda Sayan. Çağlar Ökten'le yedi Mayıs'ta nikah masasına oturacak. Ama önce haberimizi izleyelim. Neler, kimler neler söylemiş onu da hep birlikte konuşalım.
Yedinci kez evlenecek olan Seda Sayan ve sevgilisi Çağlar Ökten magazin gündeminden düşmüyor. Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin iddiaya göre annesine sessiz sedasız evlen şartı koştu. Seda Sayan'a bir darbede kankası Safiye Soyman'dan geldi. Seda Sayan'ın nikahına katılmayacağım. Sayan'ın müstakbel eşini yere göğe sığdıramayan Soyman, Seda Sayan dopdolu bir insandır. Çok mutlu olsun. Damadı çok sevdim. Çok efendi. Birbirlerine çok yakışıyorlar. Çok da aşıklar. Çağlar çok kültürlü bir çocuk. Seda Sayan Çağlar'a çok aşık. Tabii bunun karşılığını aldığı için. Seda Sayan'ı her konuda uyardım ve haklı da çıktım. Kendisi çok akıllı bir insan. Düşünür tartar. Çağlar'la ilgili araştırma yapmadım. Çünkü Enbe Orkestrası'ndan gelen solist birisi. Boş bir çocuk değil dedi.
Evet. Ee, ne diyorsun? Oğulcan Engin, e, ama bu da tabii iddialar. E, kendisiyle aynı yaşta olan sevgilisine e, pek sıcak bakmıyor deniliyor. E, sessiz sedasız evlen deniliyor. Neler söylersin?
Neler söylerim? Önce Safiye Soyman'dan başlayayım. Ee, yedi Mayıs'ta Prag'da evlenecek Seda Sayan.
Evet.
Ee, şehre gönderme yaparak e, Safiye Soyman'a Prag dedikleri demekten başka bir e, söyleyecek lafım kalmıyor. Yaptığı açıklamalar, ikinci sayfada yaptığı açıklamalar e, acayip tutarsız. Yani e, her konuda Seda Sayan'ı uyardım, hep de haklı çıktım. E,
Evet evet onu ben de anlamadım ne diyor orada.
nedir? Yani bayram değil, seyran değil. Arkasından e, Çağlar'ı çok seviyor. Çağlar da ona evet karşılık veriyor.
Övüyor.
E, Çağlar'ı araştırmadım. N B Orkestrası'nın solisti. E, N B Orkestrası'ndan geliyor. E, N B Orkestrası'ndan gelmesi onun çok e, temiz bir sicile sahip olduğunu mu gösterir? Yoksa e, iyi bir müzisyen olduğunu mu gösterir? Yani e, karar veremedi.
Ne söyleyeceğine karar verememiş orada. Şimdi evet.
Yani e, Seda Sayan'ın nikahına, düğününe e, gitmeyeceğim demek başka bir şeydir. Gidemeyeceğim. Önceden verilmiş bir sözüm vardı, bir işim var. E, <clears throat> o yani e, şov sürer. İnsanların e, gündüz annesini babasını e, toprağa verip akşam sahneye çıkan ya da e, dizinin final bölümünün çekimine giden ünlüler var. Yani şov e, bir şekilde devam eder deniyor ya veya tiyatro sahnesinde. Şimdi e,
Orada bir dengesizlik var. Çünkü diyor ki ben nikah...
Evet, albümü çıkarmak için e, Seda Sayan'a e, muhtaç olan bir e, Safiye Soyman kafasını da kaldıramıyor. Yani e, kerhen destek veriyor sanki bu işe. E, ben anlamadım. E, açıkçası e, Safiye Soyman'ı biz e, genelde şey diyebiliriz, saf e, bir insan.
Çünkü
E, burada yani o saflık gitmiş, e, çok uyanık, nalına da mıhına da hem öyle hem böyle diyen bir kişi. E, oğlunu, pardon.
ben ben saf olarak görmüyorum. Ee, eşi Faik böyle espriler yapınca öyle bir role büründü ya da e, Faik'in böyle bir şey yapmasıyla bence onun çok etkisi var. Yani öncesinde öyle saf e, ne bileyim
Hayır, ben saftır demedim. Algıyı söyledim.
algı algı işte o algı bence eşinden geliyor diye düşünüyorum.
Algı, evet. Algıda Faik'in onu konumlandırmasından evet tamam ama buradaki konu e, yani saflığın ötesine geçmiş e, bir e, uyanık tüccar e, havası sezdim. Gidemiyorum dersin. Mutluluklar diliyorum. İşte eskisi kadar yüz yüze görüşemiyoruz işte hayatımda. <coughs> Çağlar var. Yani Çağlar olmayınca boşluğu mu dolduruyordun sen? Anlamadım.
Bir de diyor ki ben o T R T programım var. Ben gidersem öbür arkadaşlarına da yanlış olur. O anlamadım. Hani yanlış mı yazılmış haberlerde diye baktım.
Arkadaşlar yanlış olur derken bir e, solistler zinciri mi var da e, o engelleniyor?
Ne?
Yani dediğim gibi e,
Bir hazırlıksız yakalanmış gibi bir durum var hala bir cevapta.
yani kusura bakma da e, ikinci sayfaya çıkıyorsan, senin ikinci sayfaya bugüne kadar çıkmıyordun da şimdi çıkıyorsan, seni çağırıyorlarsa sana Seda Sayan'ı soracaklarını bileceksin.
Evet. Konu belli.
Evet.
Evet, orada bir yani bir durum var ama hani e, e, oğlunun da e, böyle bir şey söylemesi, bunlar iddia, iddia üzerine konuşuyoruz ama oğul, evet.
Oğlunun oğlunun e, mantık olarak e, oğlu böyle bir şey söyleyebilir. Yani e, anne benim yaşımda biriyle evleniyorsun öyle şatafatlı. Ya sonuçta yedinci kez e, nikah masasına oturuyor. Yani e, şey e, Safiye Soyman e, şimdi <laughs> bir fıkra anlatayım. E, Temel'in karısı Dursun'un evine geldi. Pardon. E, bir arkadaşı Dursun'un evine geliyor. Diyor ki e, Temel e, yarın e, karısını toprağa veriyor. Seni cenazeye bekliyoruz. Dursun da diyor ki ya ben ona mahcubum diyor. E, ikidir beni cenazesine çağırıyor. Ben bir defa bile çağıramadım onu. Ben gitmeyeceğim diyor. Yani burada da e, Seda Sayan yedinci kez evleniyor. Safiye Soyman e, onu bir defa bile çağıramadığı için mahcubiyet hissedebilir.
<laughs>
Ama Seda Sayan bu gidişle bir iki koca daha eskidebilir. E, on, onlara gider.
Sen nasıl görüyorsun bu resmi, bu Seda Sayan'ın yeni aşkı, bu profili ve nasıl yorumluyorsun daha doğrusu Ali abi? İçgüdülerin ne söylüyor?
İçgüdülerim ne söylüyor? Ee, Seda Sayan'ın evliliklerinin ortalamasına baktığı zaman e, bir buçuk yıl, e, Sinan'ı çıktığın zaman diğerleri bir yıl, e, bir altı evliliğinden dördü bir yıl sürdü. Biri iki yıl sürdü. Sinan'la yani Oğulcan'ın babasıyla beş yıl sürdü. E, o matematik yolculuğuna bakarsan bu evlilikte e, bir yıl sonra bitebilir. E, böyle bir ihtimal var mı? Var. Matematiksel olarak var da e, anlaşırlar mı? E, bir proje midir, değil midir? E, önümüzdeki
Zaman gösterecek.
görecek.
Hangisi daha aşık görünüyor sence?
Gerçek bir aşktır, mutlu olurlar. E, evet.
Belli de olmaz.
Bir yastıkta kocasınlar diyelim. Yani şimdi e, nikah masasına oturmaya çalışan, oturmak için karar alan insanların e, mutluluğuna limon sıkmak için hareket edenlerden değilim. E, niyet,
Evet, evet. Seda Sayan daha aşık görünüyor bana göre.
niyet okuyuculuğu yaparak da e, insanların e, gönül dünyası üzerinden ahkam kesmek istemem. E, ben sadece istatistiksel olarak e, çıkardım. Altı evliliğinden e, dördü bir yılda bitti. E, üstelik e, Seda Sayan e, beş yıl süren evliliği Sinan Engin'li olan, yani oğlumun babasıyla olan dışındakileri de evlilikten saymıyorum demişti.
Demişti, evet.
Üstelik e, Onur Şanlı da iki yıl sürmüştü. E, yani e, Sinan Engin hariç e, Seda Sayan'ın boşandığı erkekler e, dünyada varlıklarını sürdürüyorlar ama şov dünyasında esameleri okunmuyor. Kayıplara karışıyorlar.
Öyle de bir durum var evet, ama şunu da görüyorum ki yoğun yaşıyor Seda Sayan. Aşkı da yoğun yaşıyor, ilişkiyi de yoğun yaşıyor ama bitirince de bir anda bıçak gibi bitiriyor. Değişik yani, bak hani aşkın tabii ki şey planı programı olmuyor ama gerçek aşkların bir an yoğun yaşıyor, sonra bir anda da kesip attırabiliyor.
Duygularımı çok yoğun yaşıyorumdan ben bir şey anlamıyorum. Bunu bir yerde ölçtürüyor musunuz?
Yoğunluk.
Ya ki söyledikleri yoğun en üst seviyede yaşıyor o duyguyu. Yani nasıl, ne denir ona? Yoğun değil de ateşli yaşıyor diyeyim. Hararetli yaşıyor. Yani onu e, coşkulu yaşıyor ya da.
Heh.
Adına ne koyarsan koy. Yoğun değil de coşkulu yaşıyor.
Yaşamaya devam et.
<laughs> Peki o zaman yoğun yaşayan başka